Bugün size tofaş kullanma tekniklerini gösteriyoruz. Öncelikle koltuğu arkaya kadar yaslıyoruz ve ileri doğru abanıyoruz. Direksiyon tekel. Arabamız doksan sekiz bir altı S L X I E. Aracımızda yetmiş beygir motor bulunmakta. Tam bir otoban faresi. Tabii ki Tofaş'ın vazgeçilmezi klima olmadığı için doğal klima ve askılı tişört. Tesisatımız mevcut. Gördüğünüz gibi hidrolik direksiyon var. Vites topumuz arkadaşımız göstersin. Spor kısaltılmış. Bu arada vites yükseltiyoruz. Kol dayamamız var. Ve aracımızı şu anda bir gazlama gazlama yapmadan önce yol istiyoruz. Hop! Yolu istedikten sonra kameraman tutunuyor musun? Yükleniyorum. Gördüğünüz gibi tam bir otoban faresi. Doğan bu aga. Araba basık olduğu için sürtme yapıyor. Onun için biraz dikkatli kullanmamız gerekiyor. Biz neden döndük?